Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Dark Souls Remastered bölümüyle karşınızdayım. En son burada ben Gargoyle Boss'unu kesmiştik. Şimdi Havel'e ve Capra Demon'a gideceğiz. Gitmenin en kısa yolu buraya gelin. Geldiğiniz gibi yapın hatta bunu. Ama biz bir yere gitmeyi unuttuk ya. Evet. Buradan şöyle atlayın arkadaşlar. Sonra bu asansöre gidin. Okey. Bekleyin. Buradan böyle atlayın. Gelin buradan bir takla atın. Zaten ışınlanıyor resmen. Almadıysanız buradan alın. Bir kere daha deneyin. Sonra buraya gelin. Buradan böyle çıkın. Burada bekleyin, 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 bekleyin. Bizi karga aldı götürdü oyunun başladığımız yere. Gördüğünüz gibi buradaki düşmanlar biraz daha güçlenmişler. Bunlar çok güçlü arkadaşlar. Sakın öyle hafife almayın. Elindeki silahlar çok fena. Buradan düşerseniz Asylum Demon'un büyü yapan haliyle kapışacaksınız. Ben şu an kapışamam. Sonradan kapışacağız. Buraya gelip levelimizi atlayalım. Endurance. Vitality. Buraya Black Knight falan gelmiş. Önceden burada okçu vardı hatırlıyorsunuz. Biz yine perleye perleye. Allah yapamadım. Bir tane vursa öleceğim. O yüzden bir Estus içelim. Ya siz arkadaşlar sırf Ben zaten ünlü olana kadar günde bir video çekeceğim. Normalde çekmek istemiyorum ama sonradan başlayacağım şöyle 3 günde bir video çekmeye. Şimdilik unutulmak istemiyorum. Zaten çok da tanınmıyorum. Öyle her gün video atayım da hemen unutulup gitmeyeyim. Öyle yuvarlayabilirsiniz. Arkadaşlar ben altyazı yazmıştım. Buradaki bize Estos'u veren. Şu an onun sayesinde iyileşiyorum mesela. Biz bir de anahtarı atan bize saldırdı. Zaten altyazı yapmıştım arkadaşlar. Şey demişti. Diyor zaten hatırlıyorsanız. Sana saldırmak istemiyorum. Git demişti. Şimdi saldırıyor burada bize. Bize elindeki kalkanı verdi. Almayı gereksiz tabi. Belki o boss'u yenmeyi denerim arkadaşlar. Bakarız. Bu bölümde oraya gitmiş oluruz. Yani bu boss'u yenmiş oluruz. Yenemezsek işte dediğim gibi Havel'e gideriz. Longsword verdi. Elinde Longsword yoktu. Mızrak vardı ama. Aslında. Şuraya gelin. Bonfire'a bir daha oturun. Pardon arkadaşlar. Bundan sonra sesli konuşacağım. Az önce değişik sessiz konuşuyordum. Bakın. Şuraya geldiğiniz gibi yüksek can kaybedeceğinizden dolayı hemen şöyle koşun. Hızlı olmazsanız adam sizi kafanıza indirebilir. Öyle Suzi için bak tepeden geldiler diğer adamlar. Vuramıyorum ama. Lan kapatma önümü. Allah Allah ya.
Var mı bir tane daha acaba? Aha. Bunu kullanalım. Çünkü bunun canı çok yüksek arkadaşlar ya. Bir de defansı da çok yüksek. Çok az hasar alıyor. İşte zaten bizim kılıcımızın hasarı düşük. Ama hızlı vuruyor işte. İyi olan yanlardan birisi o. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı vuruyor. Şak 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 şak. Sen güzel bir silah. Ve güzel moveseti. Güzel moveseti ve hızından dolayı aldım zaten arkadaşlar bu silahı. Oynarken adama vurunca çok güzel hissediyorsunuz yani, o yüzden aldım. Keyif veriyor. Bir sonraki silahımız Quelaag Fury Sword da öyle olacak zaten. Bayağı can arttırıyormuş. Can. Hasar arttırıyor. Çok işe yarıyor arkadaşlar. Şuna baksanıza. Silahımızın az önceki God Pyrus'in haline bakın. Şimdiki haline bakın. Olsun. Geberdi. İçinden Titanite Slab çıktı. Titanite Slab'le normal silahları artı 15'e çıkartabiliyorsunuz. Claymore'u çıkartabiliriz. <coughs> Bir reis daha var. Şak. Şak. Kolay. Oo, çok güzel kalkan verdi. Bu Peculiar Doll'la arkadaşlar gidip Anor Londo'daki bir şeye böyle elimizi uzatıyoruz bir tabloya. Tabloda bizi içine çekiyor. Painted World of Ariamis diye bir yere gidiyoruz. Ama ben gitmek istemiyorum. Ben sadece DLC'ye gideceğim normal oyundan başka.
Buradaki işimiz bakalım. Aa, ben almayı unuttum arkadaşlar ya. Hemen alıp geliyorum arkadaşlar. Bir yüzük alacaktık burada. Evet arkadaşlar, Rusted Iron Ring diye bir şey aldım. Rusted Iron Ring'de suda daha hızlı gidebiliyorsunuz. Normalde böyle sanki fatmişsiniz gibi, yani Fetron hızındaymışsınız gibi oluyordu. Ama bunu taktığınızda normal hızınıza geri dönüyorsunuz. Blighttown'da işimize yarayacak. Buraya gelin arkadaşlar. Bir sürü item bırakabilirsiniz. Ben sadece şu an kendimde olanları göstereceğim maalesef. Şundan mesela bırakın bir tanesini. Sonra gelin şuraya. Oyundan çıkın. Bıraktınız. Size çok önemli olan bir şey Purging Stone'u verecek. Lanetlenirseniz canınız yarıya düşer. Canınız yarıya düştüğünde bunu kullanırsanız lanet ortadan kalkar ve canınız eskiye döner. Eski haline döner. Ben ama çoğu zaman zehirlenmediğim için şey yapıyorum. Bunları satıyorum. Tanesi 1000 sol herhalde. Veya 2000 de olabilir. Benim verebileceğim bunlar da arkadaşlar. Purple Moss Clump verip Twinkling Titanite, Red verip yine Twinkling Purple Moss yapıp iki tane, yani Blooming Purple Moss yapıp iki tane Twinkling Titanite alabilirsiniz. Şimdi Firelink Shrine'e geri döndük. Sonra buraya gelin. Buraya geldik. Buraya atladık. Yok. Sonra buraya geldik. Şunu içelim. Bu asansöre gelin binin. Yine o Belgargoyle'u kestiğimiz yere gideceğiz. Oradan da Havel'e. Kapı açıldı. Buradan hemen bunları umursamadan gidin ya da umursayın lan. Erkek adam dediğin saldıranı öldürür. Yani döver daha doğrusu ama öldürmek isteyeni öldürür. Geber. Güzel. Fena değil. Yani.
Burada canavar kesmiştik, hatırlıyorsunuz. Canavar dediğim de zırhlı vahşi saldırgan domuz. Ben böyle gidin. Burada ejderha bonfire'da gidiyoruz arkadaşlar. Hani kapıyı falan açmıştık. Kolla oraya gidiyoruz. %100 bir şekilde bonfire alın burada. Yani tamam. Bu sefer yine aynı şey gerçekleşti ama şükürler olsun ki kapamadım sefer kaydı. Buradan ejderha gelecek. Buraya gelin hemen. Şurada değmiyor, merak etmeyin. İşler bittiği gibi hemen koşun. Bir kere ateş yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Ben yemedim. Şu kapıyı açın. Buraya bir sonra geleceğiz. Buraya gelin. Şöyle kırılabiliyor mu acaba? Taurus Demon'la kapıştığımız yer hatırlarsınız. Okçular da burada. Kolay. Buraya gelelim yine. Okey. Kapıyı açmıştık. Dediğim gibi Master Key'iniz yoksa Moonlight Butterfly'ı kestikten sonra Watchtower Basement Key ile burayı açabiliyorsunuz bir tek. Ama bizim Master Key'imiz var, o yüzden sıkıntı yok. Veya o bu Grass Crest Shield, yani elimdeki kalkanı aldığımız yerden de gidebilirdik ama o zaman bunun saldırılarını kalkanımla savunabilecek kadar staminam olmadığı için gidememiştik. Baskın yedik arkadaşlar. Peri de yapabilirsiniz ama <laughs> birazcık tehlikeli yani. Usta olanlar yapsın.
Kolaysın. Ez. Parry yaptıktan sonra hemen şöyle arkasına geçip backstep de yapabilirsiniz. Çok kolayca. Bak. Tık. Sonra buraya şöyle backstep atamadık. Allah. Vurmasın bana. Ama parry attık. Geber. Verdiği Havel Ring çok ama çok yine aynı şey oldu ya. Evet arkadaşlar, bu sefer şey kapattı ama kapatması olmazdı zaten. Hangi tuşa bastım bilmiyorum. Bunu alıyorsunuz, sizin de equipment load'unuzu arttırıyor arkadaşlar. O yüzden bayağı güzel. Şu an en iyi şeylerimizi giyebiliriz. Zaten çoğu en iyi şey. Böyle bir şekilde. Birazcık soul da verdi. Güzel soul 3000. Pek iyi olmasa bizim levelimize göre pek iyi değil ama olsun, sol olur. Ben şuradan gidiyoruz. Büyük ihtimalle buradaki boss'u kesip bir tane de boss keseceğiz. Boss'u kesip bir de bonfire'ı alıp Firelink Shrine'a geri döneceğiz. Oradan kısa yol açacağız. Bırakırım. Çok da oynayasım yok dediğim gibi yani. Kapı sadece basement key ile açılabiliyor arkadaşlar. Bunu zaten Undead Kilisesi'nden aldık. Sıcağının. Sonra buradan şuraya gidin. Undead bölge kısa yol açacaksınız arkadaşlar. Buna poise diyoruz. Güzel hasar veriyor baya, bak şöyle yapınca. De bir vuruşta ölüyor ki. Evet, buradan güzelce bonfire'ımızı aldık. Bırakırım, onlar beni özler. Solumuzu kullanalım, belki bir level atlarız. Bu miğfer çok güzel ya, çok tatlı. Dexterity'ye devam. Ya da evet, Dexterity. <clears throat> Yapmayın.
Battle Axe çok güzel bir silah. Oyunu sonuna kadar bile götürebilir sizi. Biz bu hesapta Dexterity build oynuyoruz. Şu köpeklere şöyle bir şey yapın. Şuraya gelin. Diri diri yakın köpekleri. Hasarımızı arttırmak için bu reisi kurtarıp hasarımızı arttıran bir büyü alacağız. 10 intelligence istiyordu zaten, bizde var. Zaten hasarımız pek yüksek olmadığı için o yüzden bundan Magic Weapon'ı alacağız. Testi de burada bulduk. Şimdilik sadece konuşuyoruz. Firelink Shrine'e gidecek. Kurtardığımız tüm NPC'ler oyunda ana mekanı olan Firelink Shrine'e gidiyor. Çünkü dinlenebileceğiniz tek yer orası. Let's go. Tüylü menti var arkadaşlar. İki tane menti veriyor kullandığınızda. Mentilerden daha önemliler kısacası yani. Köpecik burada. Şuraya gelin. Şöyle bir ağır saldırı yapın. Ah. Bunlara böyle vurabiliyorsunuz da benim silahım yetmiyor galiba. Dur bakalım. Claymore'la deneyebilirsiniz. Saplama ya da şunu deneyelim. Nasıl ya? Saplama saldırısı olanlar galiba yapabiliyor. O zaman Claymore. Ama iki elle kullanamıyoruz ki bunu. Of be abi be. Yok bu şöyle. Uchigatana var. İki elle. Bunda iki elle ağır. Of Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bir vuruşta öldüreceğiniz ya da öldürmeyeceğiniz galiba arkadaşlar. Burada zaman harcamak mantıklı değil aslında. Bir daha vuramıyoruz zaten. Nefret ediyorum bu oyundan. Buraya gelince böyle hasar alabiliyorsunuz. Neden bilmiyorum. Hasar almıyorsunuz. Sadece sarsılıyorsunuz. Salak saçma işler. Ne yapıyorsun oğlum ya? Gel şuraya. Çok güzel arkadaşlar. Bunlar parry veya backstep de yapabiliyor. Şurada hazır gelmişken alalım. Veil Breaker. Hasarı çok az olan ama çok hızlı olan bir dagger. Çoğunlukla parry yapmak için kullanıyorlar zaten. Kullanılır zaten. Yine şöyle yapın.
Tek vuruşta öldürebiliyor muyuz bunları? Evet. Blighttown'da zehirli bataklığa gireceğimiz için zehir de çubuğumuzu arttıran, yani dayanıklılığımızı arttıran zırhları alıyoruz. İşimize yarayacaklar. Burada bir tane boss keseceğiz. Şöyle kalkanla girin direkt. Çok kolay bir boss. Ama zor olması, küçükten bir zor olmasının sebebi burada iki tane köpeklerin olması. Direkt üstünüze çullanıyorlar 3 kişi. Şuraya çıkıp Estus içecektim normalde. Allah, ölebilirim arkadaşlar. Ama ölmedim. Çünkü kılıcımın hasarı tek vuruşta öldürmeye yetiyor. Reis'i de öldürün. Şöyle geliyor arkadaşlar. Aşağı düşüyor size vurayım derken. Şöyle plunge atak yapabilirsiniz. Aynı Undead Asylum'da. Undead Asylum'da. Asylum Demon'da yaptığımız gibi, gördüğünüz gibi bayağı yüksek hasar yiyor kendisi. Çok kolay. Depths'e giden anahtarı verdi arkadaşlar. Buradan Firelink Shrine'e gideceğiz. Ve artık bırakırım yani büyük ihtimalle oradan da. Shrine'e Bonfire almaya gideceğiz. Bir de bir büyü alacağız. Böyle parry yapabiliyorlar. Salak saçma. Hiç de hasar vermiyor. Backstep falan da yapabiliyorlar ama bleed en kötü şeyleri. Bleed yapınca bayağı iyi hasar veriyorlar ama. Resmen yarı canınız gidiyor yani bleed yiyince. Şöyle şu kapıyı bir açalım bakalım kaç tane var tavşanımız var. Hiç yok. Buraya gelin. Gelin, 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 gelin. Burada bir okçu abimiz var. Rahatsız etmesin bizi. Burada gerçekten de çok işe yarayan şeyler satan abla var. Sakın vurmayın yoksa hep söyleniyor ikide bir. Şunlar mesela çok işe yarayan şeyler ama ben almayacağım. Ben şöyle bayağı uzun bir mesafe gideceksiniz. Zaten hemen videoyu bırakacağım için şöyle bir şekilde koşalım. Bu akşam ölürüm.
Burada kestiğimiz Petrus arkadaşın arkadaşları geldi ama uğraşmayacağım. 10 intelligence'ınız varsa anca sizle konuşuyor. Burada güzel güzel büyüler var. Ben bunu alacağım. Sonra kendisini öldüreceğim.
Damn, you've lost it, haven't you? Then I have no.
Haber. Şuraya şunu koyalım. Katalist. Haş arkadaşlar ses çıkarmamanızı sağlıyor. Şeyde diğer yüzük de ses çıkarmamanızı sağlıyor. Oraya geri döndük. Bir sonraki bölümde bu Depths'e gideceğiz arkadaşlar. Oradan da Blighttown'a gideceğiz. Bu video bu kadar olsun. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.